Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lebeniye çorbası tarifiyle geldim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce size bu çorbayı tarif etmeye çalışacağım. İnanın muhteşem bir çorba oldu. Tek başına neredeyse bir ana yemek tadında ve lezzetinde. Lebeniye çorbamı bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. İnanın muhteşem bir lezzet oldu. Öncelikle bu çorbamız için köftesini hazırlamamız gerekiyor. Bir orta boy soğanımı rendeliyorum. 200 gram orta yağlı kıymamı ve bir çay kaşığı tuzumu güzelce yoğuruyorum. Dilerseniz kimyon ya da karabiber birer çay kaşığı da ilave edebilirsiniz. Tamamen baharat kısmı size kalmış. Kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açık bırakmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Köftemi yoğurdum ve dinlendirmeye bıraktım. Şimdi lebeniye çorbamın terbiyesini yapmaya başlıyorum. Şöyle çırpma kabına 1,5 su bardağına yakın süzme yoğurdumu ilave ediyorum. Normal ev yoğurdundan da yapabilirsiniz. İlla süzme yoğurt olmasına gerek yok. Bir yumurtamın sarısını ilave ediyorum ve bir yemek kaşığına yakın unumu, bir çay kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştırma işlemini 15-20 dakika uzun tutuyorum ki terbiyem kesilmesin. Lebeniye çorbama başlamadan önce tencereme biraz su alıp kaynamaya bıraktım. 1 litre, 1,5 litre suya yakın şöyle bir çay bardağı yıkanmış pirincimi kaynar suyuma ilave ediyorum. Bir su bardağına yakın haşlanmış nohutumu da ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde pirinç ve nohutum haşlayana kadar hemen köftelerimi yuvarlıyorum. Boyutu size kalmış, istediğiniz büyüklükte ve küçüklükte yapabilirsiniz.
Evet, lebeniye çorbamın köfteleri de hazır. Bir yandan da haşlayan pirincimi, nohutumu şöyle göstermek istiyorum. 2 ya da 3 kepçe suyundan alıp terbiyesine ilave ediyorum ki burada çorbamın kesilmemesi için mutlaka bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde terbiyeli ve soslu, yoğurtlu bütün çorbalarda öncelikle terbiyenizi malzemenizin suyundan 2 kaşık yani 2 kepçe karıştırıp daha sonra hepsini bağlamanız gerekiyor. Yoksa çorbanız kesilir. Böyle pütür pütür hiç hoş olmayan bir çorba olur. Evet, ve karıştırmayı bırakmıyoruz. Kaynayana kadar başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırıyoruz. Bir yandan da hemen köftelerime şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı kuru nanemi ilave edip ocağa alıyorum. Güzelce köftelerimi de kızarttıktan sonra lebeniye ile birleştiriyorum. Evet, lebeniye çorbamın köfteleri hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Kızardı. Bir yandan da terbiyesiyle bitmiş olan çorbama köfteleri birleştiriyorum. İnanın yani çorbadan öte tam bir ana yemek bence ama tabii tamamen size kalmış. Şahane, bol, besleyici, doyurucu, şahane bir çorba. Lebeniye çorbamı deneyen arkadaşlar yorumlarda eğer yazarlarsa sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapan arkadaşlarım ellerine sağlık. Hoşça kalın.